Ben anasız babasız büyüdüm. Çocukken ne anamı tanıdım, ne babamı tanıdım. Anasızlık, babasızlık yüreğimde her zaman kanayan bir hicran oldu. İşte ben böyle yaşıyorum. Halen de yaşıyorum. Hazan yaprakları gibi sürüklenip savruluyorum. Çıra gibi yanıyorum. Artık yeter yani, doldum. Ya dolmayı taştım, taşmak da bitti yani. Bir tane evladım geldi bunu yani. Yüzünü görmedim. Yüzünü, yüzünü. Ne var ellerinde bak bakayım. Bomboş. Hep kaybettim. Hep kaybettim. Neden? Beyin çürüdü artık. Psikolojim bozuldu. Haleti ruhiyen çöktü. Pilim bitti, istop etti.